Herkese merhabalar. Haftanın beşinci işlem günü. Asya borsaları Fed'in Haziran toplantısında değişiklik yapmama kararına ilişkin beklentilerin ağırlık kazanmasıyla birlikte teknoloji şirketleri liderliğinde pozitif bir seyir izledi. Japon Nikkei endeksi yüzde bir, Hong Kong endeksi teknoloji şirketlerinin ağırlık etkisiyle yüzde üç virgül altı, Şangay endeksi yüzde sıfır virgül yetmiş beş civarında yükseliş gerçekleştirdi. A B D endeks vadelileri yüzde sıfır virgül on beş, yüzde sıfır virgül üç ağırlığında kazanım yaşarken A B D on yıllık tahvil faizi yüzde üç virgül altmış iki bölgesinde seyretti. Dolar endeksi iki buçuk ayın zirve bölgesinden dün gerçekleştirdiği geri çekilmeyi sınırlı da olsa sürdürdü. A B D'de Temsilciler Meclisi ardından Senato'nun da borçlanma tavanı artışını onaylaması, ülkenin temerrüde düşmesi riskini ortadan kaldırarak risk iştahı üzerindeki baskıyı azaltmış oldu. Herkese bol şanslar diliyorum bugün.